Hepinize arkadaşlar bu sizlerle birlikte gördüğünüz gibi EYES oynuyoruz. EYES'te en son nerede kalmıştık bilmiyorum. Ama galiba kabus modu bitirememiştik galiba. Sadece bilmiyorum, o yüzden kabus mod oynuyoruz.
Hepinize merhaba arkadaşlar, benim adım Gülsüm. Bugün sizlerle birlikte EYES oynuyoruz.
Kabus mod oynuyoruz.
Göz alamadı abim.
Abim alamadım abim.
Peki fayda
İşte böyle.
çalmıyor değil mi?
Ne?
Polis çok çalmıyor.
Ne çalmıyor? Ne diyor?
Yani çok korkunç değil yani.
Pek sarmıyor mu diyorsun?
Hı hı.
Ya benden öğreniyorum. Ara sıra geliyor. <laughs> Gelsene öyle. Ne diyor? Peki madem.
Senin kadar oynuyorum. Ben seni izliyorum ya. Senden daha iyi oynuyorum. Elektrik geldi.
Yani çok basit ya.
Şuraya gelse anneannemle oynardım.
Yani haritayı bilse Gülsüm'le oynar yani. Gülsüm'ü acemi modu yapsam bitir. 6 tane kitap, 6 tane köşe mi ne yani. Buraya mı geliyor hala?
Alt katı gidiyor.
Gidiyor tabii.
Hani bir yerde kitap açılıyordu ya.
Geldi. Burada. Koşma hızlı açıl. Koşma açıl. Geldi.
Kaç demez inşallah.
Neyse tamam.
Kaç demez inşallah.
Geldi mi? Nereye gidiyor? Nereye gidiyor? Nereye gidiyor? Bir karar versin. Buraya geldi.
Gözlerimiz 8 tane.
9 oldu.
Burada.
Acemi mod versem ben hemen bitiririm. Alt kat biraz sıkıntılı. Oraya çok sıkıntı.
Dur. Şuradaki resimlere göreymiş galiba. Şu gizli kapı var ya. Buradaki resimlere göre şey yapılıyormuş. Tamam. Tamam. Deneyeceğim, bekle. Şurada ne işimiz var şurada? Onu söndürek. Neredesin abi? Deneyeceğim, bekle. Nereye gittiğine bir karar verirsen eğer. Buraya geliyor. Buraya geliyor. Gidiyor buradan bir yerlere. Hocam niye geldin? Niye gidiyorsun?
Bir yerlere gidiyor ama bilmiyor.
Göz hile zaten. Tamam.
Alt kata gitti. Alt kata gitti. Her zamanki gibi bir şey yok. Aklında mı onlar?
Olmadı.
Anneden sonra çocuk
Ah tamam.
açıldı mı?
Yanlış hatırlıyor musun? Açıldı bak.
Ay, uykum geldi.
Uyu.
<laughs>
Tamam, bunu siz de deneyebilirsiniz. Yani doğru.
Anne, kız, abi, çocuk.
Oradaki resme bakarsanız bulursunuz. Bu taktiği siz de deneyebilirsiniz. Geldi.
Birisi ne hızlıymış be.
Kabus modu oynuyorsanız da.
Şeker bir şaka olsaydı ben hiç bilemezdim.
Balkabağı beni takip etmiyor. Balkabağı takip etmeye gerek yok ya. Öcüye götürüyor.
Yok.
Vere vere 9 verdi.
Tamam, bu sefer bitiriyorum yeter.
40 verebilir.
Altın önemli değil ki. Altın sınırsız zaten.
Sınırsız mı? Biraz açsak mı diyorum?
Açık zaten hepsi. Hile diyorum, hileli bu. Koşma hilesi yok sadece. Eskiden koşma hilesi de vardı değil mi Gülsüm?
Hı hı.
Gülsüm de biliyor. Sınırsız altın bir de sınırsız koşma, sınırsız göz vardı. Şimdi hepsi var, sadece şey yok. Koşma yok, sınırsız. Sınırsız koşma yok şimdi.
Arkadaşlar abim var.
Granny Extreme mod bitirmek gerçekten çok zor. Hatta bunun yani Granny Legend'i var biliyorsunuz. Orada Impossible mod var hadi. Extreme'i bitirdik. Bir de Impossible da ayrı. Düşün.
Arkadaşlar bazıları Granny 5'i Extreme modda bitiriyor.
Biz Extreme'de bitirmeye çalışırız, deneriz. O ayrı da. Ben onu demiyorum şu an. Hani Granny 5'in Impossible zorluğu da var. Granny 4'te de aynı şekilde Impossible var. Hatta bazılarında Madness da var.
Ne?
Mesela Granny 3 Remake'de delilik anlamı. Yani çok zor. Impossible modun Türkçesi şey imkansız. Impossible'ı bitiremeyiz de Extreme'i belki bitiririz.
Şeytan Granny'yi bitirmek çok zor.
Şeytan Granny mod çok zor onu.
Bitirmek imkansız.
Git bir de zorlaşıyor kitap koyduğuna da. Evet bak kabus mod var. Bak biter hemen. Nerede?
Kaç diyorlar?
Hızlı.
Hızlı diyoruz sana ya. Sana. Polis yakalayacak bizi. Nereye gidiyor? Nereye gidiyor? Nereye gidiyor? Bari bir kahve içseydik. Niye gidiyor? Kahve içerdik.
Hemen gitsin.
Kahve içerdik.
Fareler de yerimizi söylüyor.
Fare da yerimizi söylüyor. <laughs> Fare bizim yerimize koy da söyle de Gülsüm haksız çıkmasın.
<laughs> Gel.
Geliyor. Buraya geliyor.
Gördün mü? Ödülün yerini söyledi fare.
Fare cidden söyledi lan. Buraya o benim olduğum yere doğru gidiyordu. Bir tek şu kilitli yerdeki şeyler kaldı, keseler. Onun dışındaki hepsini topladık. Üst kata gidiyoruz.
Arkadaşlar gördünüz mü? Nasıl da? <laughs>
Gülsüm çıldırdı.
Gördün mü? Fareler yerimizi söyledi. <laughs>
Tamam söyledi. Şimdi bizim bir üst kata gitmen lazım şimdi senin. Ki biz de bir ortancı kata doğru yardırmasyon yapalım.
Git hadi.
Oğlum dalga mı geçiyorsun ya? Allah Allah, dalga geçiyor bu adam bizle ya.
Gidip gidip geliyor.
Cidden gidip gidip geliyor.
<laughs>
Dalga geçiyor bu adam bizle ya.
Bak gidiyor. Şimdi geri geldi.
Ha şükür.
<laughs> Yardım başlıyor. İniyorsun.
Şimdi bir şuraya girelim. Kapıyı kapat. Lan hayır, üst kata gitme. Oğlum üst kata gitmesene.
<laughs>
Oğlum üst kata gitme, üst kata. Çıldırdın mı sen ya? Niye üst kata gidiyorsun terbiyesiz?
İyi ki bu videoya katılmıştım.
Allah Allah, adam üst kata gidip gidip duruyor. Dalga da geçiyor bizden, daha ne yapsın ya? Bizim dışı da eğleniyor benden.
<laughs>
Bir de bana vuruyor.
Sen de niye bana yaptın buraya? Yardırmasyon yap.
Topukmasyon. Bu sefer buradan başlayacağım.
<laughs>
Şöyle böyle. Nereye gülüyorsun sen de ya? Her şeye gülüyorsun sen de.
Dur şuna.
Allah. Oğlum geliyor.
<laughs>
Tamam düzgün konuşuyorum artık. 35 gözüm var. Oha rekor. Göz mü var lan burada ya sadece? Şurada gülüp duruyor ya kitabı.
Sus.
Nasıl duruyor? Başka?
Sus diyor sana ya. 31 olsaydı tam olurdu.
Niye 31 olsun?
Olsun işte.
Koşun.
Kaçın.
Allah. Gel. Yine geldik polis.
Yes, yes. Bebekler olsa kulisi gör. Anladın sen.
Tamam şurada bakak. Kesin hiçbir şey yok bence de. Evet zor olduk.
Fareler alt kata gidelim mi?
Niye alt kata gideceğiz zaten? Alt kattan bir şeyler bulmamız lazım.
Adam.
Alt kattan daha hazine bulmamız lazım.
Yeni fare dediğinizi söyle.
Ve 13 dakika mı ya? Sanki hiç geçmedi gibi ya. 13 dakika mı oldu 2 saattir? Şey yapıyoruz burada.
Bir tane daha geçelim bunu.
Charlie oynarız. Bunu geçmek zorunda mıyız?
Evet.
Tamam sadece alt kattakiler kaldı.
Ya bu kurusu.
Aa bak değerler değişiyor bak. Ama gerek yok buna şu an. Boş ver. Şu anlık gerek yok.
Allah kahretsin.
Ya oğlum. Şimdi gene dalga geçecek 2 saat ya.
Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Gidiyor, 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 gidiyor.
Geldi.
Yardır.
Hayır öldük ki.
Koş, koş. Koş oğlum, koş, koş.
Ya hayır ya. Hayır ya. Bence suç bende ya. Evet arkadaşlar yine bitiremedik kabus modumuzu. Son bir kere daha denemiyorum artık. Yani artık korkudan konuşamıyoruz da. Özellikle Gülsüm bir bağırıyor kulağıma <laughs> dinledi. Tamam.
Şu.
Evet arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Short videolar attım son zamanlarda. İzlemeseniz onları da izleyebilirsiniz. Kanala abone olmayı like atmayı unutmayın. Yani başka diyecek bir şey yok.
Bu video bu.
Bu videoluk Gülsüm'e eğlence oldu. Sağlık olsun. Yine bitiremedik. Sonraki bölüm yine kabus mod deneriz. Ya da direkt Charlie'ye geçeriz.
Ondan sonra bitiririz.
Charlie'ye geçelim. Kabus modları sona bırakalım. Öyle de olabilir. Fazla uzatmadan kapanış yapalım. Videoyu da izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Video beğeni.
Yani abone olup like atmayı unutmayın. Yani ki hızlı 50 abone olalım da bir canlı yayın açalım adam akıllı yani. Bayağı bir videodur söylemiyorum. Ve önceki videolarımıza da like atmazsanız zaten. Gülsüm sen ne diyeceğin son bir şey var mı?
Adam akıllı bir tane şey açamadık.
Canlı yayın.
Evet. Oyun canlı yayını değil, normal sohbet canlı yayını açmayı planlıyorum bu sefer. Oyun canlı yayınlarını bir mikrofonumuz falan olduktan sonra açmayı düşünüyorum. Yani görüşmek üzere, bay bay.
Bay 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 bay.